What music is that I hear?
Something to try and make you feel at home.
Evet arkadaşlar, burası bu aşağı doğru koşu parkuru. Burada dört tur atacağız. Şu manzarada dört tur atacağız arkadaşlar. Yani şu ileriden başlayacak koşu parkurumuz. Bu köprüyü gördüğümüz zaman dönüş yolu orada. beş kilometreden toplam dört tur. Şöyle manzara eşliğinde böyle. Tabii muhtemelen biraz sıcak olacak. Yani saat on bir on iki gibi falan olacak. Olsun. Çok keyifli olacak. Çok eğlencesi çok. Bu sırada da aşağıda bisiklet parkuru devam ediyor olacak tabii. Orada hem orada bisiklete binen insanlar, burada koşan insanlar olacak. Tahminimce şurada bu yolda yapabilirler. Yani çünkü bunun için trafiği kapatmaya gerek yok. Gerçekten büyük bir alan. Koşuda çünkü öyle birbirini de omuzlayarak geçmiyorsun. Çok büyük tehlikesi de yok. İşte bu bir köprü. Bir sonraki köprüde bitiyor. Orada bizim bir de şey var. Yüzme. Yerimiz de orada. Oraya da şimdi bakarız. Bisiklet turu işi daha erken çıkmak lazım. Bayağı trafik var. Ölmeden karşıya geçelim. Muhtemelen zaten koşuda yukarıyı kullanacağız arkadaşlar. Ben buraya nehir kıyısı diye indim. Şimdi öbür bölüme geliyoruz zaten. Dümdüz bir yol. Yani koşu parkuru dümdüz zaten. Bisiklet de dümdüz. Bir tek bir çıkışı var. Kalenin orası. Oranın inişine dikkat etmek lazımmış. İkinci köprüye de geldik. Burada arkadan iki tip daha geliyor. Muhtemelen onlar da Ironman için geldiler.
Evet, muhtemelen arkadaşlar orası değişim alanı. Evet, Ironman yapıyorlar. İlk resmimizi çekeceğiz orada. Burası yüzme parkuru arkadaşlar. Ben size diyeyim. Ironman kamyonu falan da gelmiş. Arkadaşlar yüzme parkurumuz. Böyle burada yüzeceğiz. Çıkışı nerede buranın? Hemen şu yukarıdan oraya bakalım. Evet, burada. Böyle bir yer var. Karşıda sahil var.
What music is that I hear?
Something to try and make you feel at home.
Evet, suya giriş ve çıkış yeri orada. Ne olacak? Vay arkadaş, şuraya bak ya. Evet arkadaşlar, yüzme parkurumuz burası. Şuradan suya gireceğiz. Şöyle gidip orada bir tur atıp ta ilerlere gidip oradan da geleceğiz. Buradan da çıkacağız. Oradan çıkıp şuradan koşup dışarıdan değişim alanı şurada yapıyorlar. Kamyonlar gelmiş artık. Hazırlıklar başlamış. Buralar tıklım tıklım olacak arkadaşlar. Buradan alıp bisikletimizi ya öbür taraftan, orayı tam bilmiyorum. Ya da buradan böyle. Muhtemelen öbür taraftandır. Yola direkt çıkacağız. Evet. Buraya ilk çıkanlardan biri benim. Haha. Süper. Ortam harika arkadaşlar. Fuar alanında buraya kuruluyor arkadaşlar. Şöyle. Burada standlar falan filan olacak. Evet, şimdi artık dönelim var. Allah. Heyecanlandım ha. Evet arkadaşlar, koşu parkuru muhtemelen buradan böyle başlayacak. Şöyle devam edeceğiz. O demin geldiğim yer çünkü benim sonuydu. Benim otel o tarafta. Sonundan başladık. Buradan da böyle Tuna Nehri sağımızda devam ediyor olacağız. Yüzme gerçekten harika. Tabii suya bakmadım. Girmedim daha suya. Muhtemelen yarışta girerim bir tek oraya.
Ama süper. Gelecek olanlara şimdiden başarılar. Ve Budapeşte parkuru arkadaşlar süper. Yani bu koşuda dört tur atacağız. Yani sürekli buralarda olacağız. Bisiklet de yine iki tur. Sürekli şehrin içinde. Bunun avantajı her tarafta sürekli insanlar olacak. Mesela Antalya'da öyle değildi. Yer yer insansız da olabiliyordu. Ama burada her tarafta insan olacak ve o da hep bizi gaza getirecek. Evet, dediğim gibi o hep bizi gaza getirecek. Bir sürü insan olacak etrafımızda. Ama şöyle bir durum var. Mesela yarın bisiklet turu yapayım diyordum da. Şimdi burada her yerde bisiklet yolu var. Ulan bir de ceza yemeyelim biz şimdi burada. Diğer yollarda gidip kuralları da bilmiyoruz. Gidip yüz euro iki yüz euro girmesin. Onun için belki orayı araçta yaparım ya da işte buralar işte bisikletle bineceğimiz yerler. Bur- <coughs> Burası, buranın karşısı. Bu arada burada köpek nüfusu çok diyorlar. Yani iki buçuk milyon insan yaşıyormuş, bir buçuk milyon köpek var diyorlar. Ben ama hiç dışarıda köpek görmedim yalnız başına gezen. Yani sokak köpeği görmedim. Yani iki tane gördüm. Onların başında da iki tane şey vardı. Evsiz vardı. Yani onlar da evsizler de bağlamışlar, öyle geziyorlardı. Ki onlar da o zaman sokak köpeği olmuyor. Bu köprüye yaklaştığında turun ortası gelmiş oluyor. Oradan dönüyorsun. Hedef burası ve ondan sonra da öbür diğer bir, bir sonraki köprü. Evet. Bizim mahalleye geldik. Evet arkadaşlar, güzel bir, bir saatlik antrenman oldu. Hem parkur gezdik, koşu ve yüzme parkurunu. Şimdi kahvaltımızı falan edelim çıkıp bir yerlerde. Sonra çok güzel bir tur ayarlı şey yaptık. Belirledik. Morning. Onu yapacağız. Thank you. Valla bir anda insan çıktı. Bizimkiler de uyanmıştır. Çıkacağız, kahvaltımızı ederiz. Güzel bir. Burada ne güzel bir yer baksana. Burada böyle bir oda tuttuk. Böyle bir ev hatta. Dubleks hatta. Üç gecesi iki yüz euro falan. Üç kişi kalıyoruz, hiçbir şey değil yani. Evet, şimdi kahvaltımızı falan edelim. Sonra da şehir turuna geçelim. Dediğim gibi bizim sarı bisikletlerin yeşilleri var burada. Evet, şimdi bisikletle ilgili problemimizi de hallettik. Şimdi etrafı ufak bir gezeceğiz.
Ha, nehir de kahverengi la. Tuna Nehri kahverengi nehirmiş.